Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cihan Mert, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere yine iki tane cengaver bulunuyor. Bu cengaverlerin leveline baktığımız zaman dünkü son videoda bıraktığımız levelle aynı değil. Çünkü ben otomatik ava bıraktım. Biraz kasılsın kendi başına dedim. iki üç saatte de kırk sekiz kırk altı levellere ulaştılar yani. Hani bu videodaki amacım elli dört level yapıp kolyemizi, bileziğimizi falan takıp yavaştan yükselişe doğru geçmeyi hedefliyorum. Bu videodan sonra umuyorum ki üçüncü kata çıkmış oluruz. Hep üçüncü katlık dizeceğiz, üçüncü katlık dizeceğiz diyorum ama hiçbir zaman üçüncü katlık dizmedim. Özür dilerim size buradan. Ama bu videoda dizmeye çalışacağım, bundan emin olabilirsiniz. Abi ben bu videoları çekmeden önce bir attığım önceki videoyu bakıp onun tepkisine göre hareketlerimi yönlendiriyorum. Abi o diğer videoyu inanılmaz bir beğenmeme almış, dislike almış. Onun sebebini gerçekten anlamadım. Ya iki üç tane piç var. Ee, benim yükselmemi istemeyen piçler beğenmiyor. Ya da gerçekten videoyu beğenmeyen arkadaşlar dislike atıyor. Abi dislike atıyorsanız da sebebini bana söyleyin ki ben davranışlarımı değiştirebileyim. Yoksa siz dislike'a bastınız, yok öyle bok atma falan olmuyor yani. Dislike atma sebebiniz, ben merak ettim. Mesela iki üç kere izledim videoyu. Hani yanlış yaptığım bir şey de yok. O benim biraz küfür ettiğim kısımlar vardı. Hilecilere küfür ettiğim kısımlar vardı. Onları bile kestim siz rahatsız olmayın diye. Yani dislike atmanızın bir sebebi yoktu yani. Üzdü beni açıkçası. Yani attıysanız da sebebini söyleseydiniz. Oğlum sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun oğlum, kendine gel. Ama gerçekten yani üzüldüm. Dislike atman, dislike atılacak bir şey de yoktu ki aslında. Baktım, birkaç kere baktım. Hani yoktu yani. Bir şey yapmadım arkadaşlar. Niye dislike attınız? Abi şu ibneyi hayatım boyunca hiç unutmayacağım. Şu piçi. Böylelere de var abi. Böylelere de var. Yapacak bir şey yok yani. Kastırtmıyor bana. Sıkıntı yok. Ben taktığımı takarım. Ben de kasılmam. Seni de kastırtmam yani. Arkadaşlar şu çocuğun yazdığına bakın. Sanırım arkadaş üniversiteye gidiyor. Üniversitenin gazına gelmiş, küfür edip duruyor. Yok diyor, hayatında görmediğin üniversiteye falan gittim. Cart curt. <laughs> Ya zoruma gitmiyor. Sadece çok komiğime gidiyor. İnanılmaz ya. Ne diyor? Hayat tip beş para etmeyen tip dersiniz, hayatında üniversite hayatı yaşamamış. Tek başarın şu çar.
Kardeşim tebrik ediyorum. Sen üniversite hayatı yaşamışsın. Sen inanılmaz ufku açık bir insansın. Üniversiteye gittiğin için milletçe alkışlamamız lazım seni. Ne yapmamız lazım yani? Helal olsun kardeşim. Üniversiteye gitmişsin. Adamın dibisin. Arkadaşlar şu P M'de gördüğünüz Kitara benim ailem, ailevi değerlerimi hakaret etti. İnanılmaz derecede beni tahrik etti. Ama ben suskunluğumu tabi bozdum. Yani agresifken kesince de bildiğiniz üzere item düşüyor. Bunun itemi düştü, ben buna vermedim tabi haliyle. Şöyle göstereyim abi. Artı dokuz ölümcülü düştü arkadaşlar. Ben vermeyeceğimi söyledikten sonra devam etti küfür etmeye. Al dedi, bu itemleri de al dedi. Aldım abi bu itemleri. Benim o çocuğun itemlerine ihtiyacım yok. Bu itemler sizin arkadaşlar. Çekilişte sizlere vermek istiyorum. Yapmanız gereken tek şey abone olup like atıp yorumlara Instagram adresinizi belirtmeniz. Bunların hepsini size vereceğim. İtemleri göstereyim. Benim kimsenin malında malında mülkünde gözüm yok arkadaşlar. Bana diyor ki bir diyor oyuna diyor tapmışsın diyor. Ben diyor sana o kadar küfür ederken diyor sen diyor susuyorsun diyor. Sen diyor bu kadar adamsın diyor. E kardeşim ben madem oyuna tapmışım. Ben oyunumu oynuyorsam e sen oyuna tapmamış mısın yani? Abi olay da şu. Şurada kraliçe örümcek vardı abi. Kraliçe örümceği ben çekmeye gittim. Diğer odaya çekmeye gittim. O odada yatınca bu arkadaş hemen gitmiş. Ben yatınca da hemen örümcek karşı tarafa gidiyor arkadaşlar. Örümcek gitti. Arkadaşı gördüm. Arkadaşla beraber kestik. Neyse bu arkadaş kasılmaya başladı da. Kesinlikle çıtımı çıkarmadım. Tekrar otomatik ava aldım. Kasılmaya başladım. E bu baktım iki çarım da ölmüş. Allah Allah dedim. Kesin dedim bu adam yatırdı. Baktım otomatik ava almadım. Kendim kasmaya falan başladım. Baktım bu adam beni kesmeye başlıyor. Bu adamı bir kere agresif aldım. Agresif aldıktan sonra bu çarı getirdim. Onu kesmek için. Anneme, babama, anneme, aileme küfretmeseydi dediğim gibi bu itemleri ona tekrar geri verecektim. Ama bu adam sürekli sürekli ailevi değerlerime küfür ettiği için ben buna vermek istemedim. Yani bu itemler sizin arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olup like atıp Instagram adresinizi yorumlara belirttiğiniz zaman bu itemleri size veriyorum. Devam. Ya eleman modumu inanılmaz düşürdü. Bir tane de gelmiş on üç level bir tane adam, kırmızı ruj mudur, ruj kırmızısı mıdır ne dedir. Gelmiş bana diyor ki Fingo diyor itemleri ver diyor.
La oğlum sana mı küfür ediyor yarım saattir? Lan iki saattir anam anama küfür ediyor lan iki saattir. Ben niye vereyim oğlum bu adama? İtemi ben niye vereyim oğlum? Gelmişsin şey bekçiliği yapıyorsun bana. İbnenin bekçiliğini, avukatlığını yapıyorsun. Sen hayırdır oğlum? Kim, kimsin sen ya? Olayı bilmeden ya bizim millete özgü bir olay zaten. Bu olayı bilmeden hemen burnumuzu sokma gibi bir şeyimiz var bizim. Olayımız var. Yani bende de var. Herkeste var yani. Bu bizim milletimizde var. Yapmamak lazım. Yapmamak lazım. O adamı savunuyor bana. O adamı savunmayın yani. Ya yarım iki saattir küfür ediyor yani. Ya tek ya neyse boş verelim. Tamam. Moralimizi bozmaya gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar on iki on üç senelik oyuncuyum. Valla on iki, şu on iki senelik oyunculuk hayatımda hiçbir zaman şamanla bir çar kasmadım. Valla o da bugüne kısmetmiş. Şamanla çar kasıyorum abi. İnanılmaz da kesiyor yani valla. Ben aşık oldum abi bu şamana ya. İnanılmaz. Daha önce keşke şaman oynasaymışım diyorum. Şöyle abi getirdim kenara. Bir daha çekelim. Vallahi sağlam da kesiyoruz yani. Bakalım X P'miz kaç? seksen sekiz on iki. Buna bakalım yetmiş bir kırk dokuz. Vallahi şunları taktım, bilgelikleri taktım. on iki dakika olmuş. Sanırım iki kutu falan doldurdu bu on dakikada. Sağlam kasılıyoruz yani. Büyük oda boş değil. Büyük oda boş olsa daha iyi olurdu da. Şu anlık boş değil. Yani şu iki çar elli beş yaptığım zaman üçüncü kata çıkarım büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum yani. Arkadaşlar büyük odaya geldim. Büyük oda boştu. Şöyle bir birlikte keselim. X P de güzel geliyor. on üç, on sekiz, on iki, yirmi dört falan. Oğlum ne oldu lan? Sana niye geliyor? Bu ibnede kesin hile var he. Bu ibneye niye geldi ki? Şöyle. Şunlara bir yedirelim. Vallahi güzel kesiyor ya. Birazdan Ninja'yı deneyeceğim. Ninja'yı denemek de istemiyorum çünkü kostümü yok onun. Vallahi pek dayanabileceğini sanmıyorum böyle.
Çekip de kesebileceğini düşünmüyorum yani. O yüzden biraz daha şamanla kasayım. elli dörde de az kaldı zaten. elli dört olduğum zaman artı dokuz cennet kolyemi giyeceğim. O zaman daha sağlam oluruz. Devam abi. Level geliyor mu? Şu an gelmiyor. Bir grup sonra gelebilir mi? Evet, gelebilir. Öyle güzelle kasılıyoruz abi. Ninja'mı da göstereyim. Şunlara falan taktım. X P kırk beş olmuş bunun. Bineğine bindi. Onu taktı, bunu taktı. Tabi kasılacak. O kasılmasında kim kasılsın? Kanka inşallah odaya çökmezsin ya. Level geliyor mu? Evet. Büyük ihtimal burada level gelecek. Level up elli üç. Devam. Eğer mi senin bu kalleşliğin beni ezebilir mi? Hey kanka, bak beni dinle. Bu sözlerim sağ dur. Söyledikçe acıtır. Nay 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 nay. La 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 la. Sırtımdan vurdun beni. Oo. Bir göz içinde yer mi? Evet abi, şu an elli sekiz level şaman, elli yedi level ninja oldu. Böyle bir patır patır keselim. İtemleri ninja'ya verdim. Ninja daha seri kestiği için. Ninja daha seri kesiyor. Bakalım şurada okey koleksiyon kartlarını topla abi. Kes abi. Şamana bakalım abi. İyi abi. Valla şu anki hedefim altmış bir. Hedefime doğru gidiyorum şu an. Ninja daha seri yalnız. Şimdi de bir kessin de yayını kapatayım. Uf, altı K. Devam. Var ya, Ninja'ya inanılmaz haksızlık etmişim. Çatır çatır çatır, böyle bir şey yok ya. Sen nesin? Senin Allah oynayan Cihan Mert mi ne ya? Oo. Aynı ben abi, yırtıcı böyle savaşçı var ya. Oo. Çatır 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 şamallıyor abi, şuna bakar mısın? bir buçuk K, bir buçuk K, bir buçuk K. dört buçuk K. Az önce demin altı K gördünüz. En bile değil yalnız, ben bunları söylemek isterim arkadaşlar. En bile değil.
Vallahi güzel ya. En kısa zamanda altmış bir olma dileğiyle. Bu, bu videoda altmış bir olmayı hedefliyorum ama bilmiyorum, belki diğer videoyu bırakabilirim. Duruma göre değişir. Abi günler sonra, aylar sonra çarımız altmış bir level oldu. İki çarımız da altmış bir level oldu. Şimdi savaşçımızdan kalkanlarımızı alıp devam edeceğiz abi. Hiç hız kesmeden. Kasılmayacağım. Para kasmaya yöneleceğim bu sefer. Hemen gidelim de savaşçımızdan kalkanlarımızı alalım. Abi şehre geldim. Şöyle bir okey etkinliğimi ben oynayayım geleyim hemen. Abi gitmeden bir V S atalım. Karakter boş. Tamam kardeşim. Şu arkadaşa yolladım. Bakayım ben şehirde var mı? Zigo. Zırh bakalım kanka, çok kötü zırhım. Var mı başka arkadaş? Kardeşim sen beni yer harcar bitirirsin. Gel lan. Deneyelim bakalım seninle. Abi şurada bir tane eleman var. Gel bakalım. Sen beni kesecek gibisin ama. Şöyle vurdum abi. bin yedi yüz. La sonradan havayı açmalar falan P olduğunu göstermemek için. Olsun be. Keseceğini biliyordum zaten. Tebrikler kardeşim. Abi şu kırk beş level bir arkadaşla bir V S'mizi atalım. Bam. Kanka pot niye basıyorsun? Potsuz atsak iyiydi. Potsuz atak. Tamam. Tamam kanka. Şunu giy lan. Go. Gel abi. Tüf kaçtı. Sektir abi. Vurdurtturma, vurdurtturma. Yedi abi adam bizi. Tebrikler. Şu arkadaşla da son V S'miz olsun bakalım. Bunu da keselim ya. Güzel sersem vuruyoruz. Vur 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 vur. Aa, yatacağız. Tebrikler kardeşim. Arkadaş tekrar davet etti. Atalım kanka. İtemleri gösterem gülersin. Kanka bende de yok ya. En bile değil skill'lerim ya.
Sektiremedik be. Sersem yemesi lazım. Tebrikler. Abi bir de iki üç parçayı tam aldım. Savaşçıdan onunla deneyeceğim. Şunu aldım. Şunu aldım. Bir de şunu aldım. Potlu atalım. Hazır olduğunda başlasın bakalım. Onca ne alaka kanka ya. Arkadaş geldi. Hazır olduğunda başla kanka. Başla kral. Güzel abi. Bu V S'yi kaybetme imkanımız yok. bin yüz. Düz güzel vuruyoruz yalnız. bin sekiz yüz. Şöyle sektirirsem iş biter. Oo. Kanka bir sal da bir sektireyim. Bu sefer sektirdim. Güçlü. bin yedi yüz. Yatman lazım artık lan. Bu adam o sektirmeye yatmadıysa daha hiç şey yatmaz. Ama düz iyi vuruyoruz. Oh, yine iyi sektirdik. Kardeşim yat artık. Aa. Bitmeyecek mi lan bu yoksa? Tüh, sersem yedi o an.
Kanka bitmeyecek gibi ya. Postsuza dönelim. Başla abi. Tamam, bu bizde. Tebrikler kardeşim. Güzeldi. Arkadaşlar aldım şöyle kalkanı. Şamana da şu kalkandan aldım. Şundan. on iki zeka sersem. Bu sersem sekiz çevik. Şöyle tutayım lan. Heh. Abi videonun sonuna geldik. Şu şeyleri de açayım da. İstiridye, hız iksiri, yang. Çok lazım lan. At abi yere. Şu şey nerede? Heh. Abi şu itemleri çekilişle vereceğim. Dediğim gibi yapmanız gereken tek şey kanala abone olup like atıp yorumlarda Instagram'ın adresinizi vermeniz. Bunları yaptığınız zaman bu itemler sizin, bakayım iki, dört, altı, altı farklı kişiye vereceğim abi itemleri. Artı altı farklı kişiye ayrı ayrı item vereceğim. Şöyle bir deneyelim abi çarımızı. Hangisi hangisinde? Dur şunu bir takalım. Allah ninja demeç yemiyor. Şuna bir bakalım. Vur abi. iki üç yüz. Bir buçuk. Düz üç yüz sağlam vuruyor. Ay yatacak lan. Neyse dur. Bitirelim artık videoyu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.